Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox videosu çekeceğiz.
Dakika başı on beş tahmin oluyor. Ahmet Selim Kul şu anda Adana'da.
Giriyoruz. İzin ver diyelim.
Fenerbahçe'de neler oluyor? Takımın durumu ne? Güzel de bir manzara.
Yani şu an kaydoluyoruz.
Biraz
Yaşımız.
İstanbul'da hava kapalı ama orada güneşli soğuk mu, sıcak mı?
Sallıyoruz burayı. on üç Nisan
Ee, Oosterwolde oynayacak mı? Arda oynayacak mı? Hepsini merak ediyoruz. Şu anda bütün Fenerbahçeliler ne diyeceğini çok merak ediyor.
on yapalım. Gerçek adımız ne olsun?
Ahmet Selim Yıldız sende.
Emre. on.
Onur Yıldız, selamlar, sevgiler diyelim. Adana'da güzel bir hava var gerçekten. Gerçi güzel bir hava var diyoruz ama maç havaları biraz değiştirmek gerekiyor.
Evet, adımızı sallıyoruz.
Çünkü malum ülkede
Evet arkadaşlar, adımızı sallıyoruz. Buradan böyle yapalım.
tüm Türkiye'de olduğu gibi dileriz ki her mevsime uygun havalar yaşayalım, daha sağlıklı, daha güzel hava gibi gözüküyor ama maç için gerçekten muhteşem bir atmosfer çevre illerden Fenerbahçe taraftarları için kendilerini adeta tamamen doldurduğunu ifade edelim.
Önce doğum tarihi diyor. Onu yapalım. Ben yapınca devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi açtım. Devam ediyoruz. Hesabımız açıldı.
Akşam hem futbol açısından ligin üst sıralarında yer alan iki takım hem de o tribün atmosferi, hava derken muhteşem bir karşılaşma bizi bekliyor diyebiliriz.
Şimdi diyoruz. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tabii ki eksikler var iki takımda da. Önce onlardan bahsedelim. Fenerbahçe'de Joao Pedro henüz iyileşmedi.
Hmm. Bu sefer her modları tek tek koyacağız.
O forma giyemeyecek bu akşam. Onun dışında Crespo son oynanan karşılaşmada sarı kart gördüğü için cezalı duruma düşmüştü.
İlk önce Brookhaven çıktı. Bugün sizinle birlikte Brookhaven oynayacağız.
Yine forma giyemeyecek. Bir diğer isim de Serdar Aziz.
Evet.
O da adalesinde hafif bir ağrı hissettiği için maç kadrosunda yer almadı.
Ee, bir şey geldi. Neyse.
İki maçtan yoksun olarak buraya geldi Fenerbahçe. Ev sahibi Adana Demirspor'da ise Guduranson'un sakatlığının devam ettiğini ifade edelim.
Başlıyoruz arkadaşlar. Brookhaven oynuyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Onun dışında da Guduranson'un dışında da son maçta Mert sakatlanarak oyundan çıkmıştı ama onun da oynamasına engel bir durum olmadığını ifade edelim.
Açılıyor. Oynaya basıyoruz ve ilk yapacağımız iş ev almak olsun.
Biz en azından oynamasını beklediğimizi belirtelim.
Evet alalım.
Dün oynanan karşılaşmada oynadı Joao Pedro'nun soruları hatırlattım Onur Yıldız.
Boş ver. Buraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Mojang diyoruz. Ev alalım. on ikiye tıklıyoruz.
Şunu belirtelim. Diego Oosterwolde, Yunus Akgün zaten maçlarda forma giyemeyecek hazırlıklı Adana'ya geldi.
Buradan biraz bekliyor. Niye hatırlamıyorum. Neyse, şu eve gidelim.
Bugün açıkçası ilk on birde başlamasını bekliyoruz.
Böyle bu böyle biraz oldu.
Jesus e, sol beklik kadrosu da vurduluyordu.
Neyse. Buraya biraz tıklayalım.
E, sol bek transferi yapıldı.
Ama niye olmuyor işte, onu anlayamadık.
Gelir gelmez onun oynamasını beklediğimizi ifade edelim ama Arda konusunda e, aynı noktada değiliz açıkçası.
Bu
Arda'nın bu maça kulübede başlamasını bekliyoruz. Daha yüksek ihtimal olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ki muhtemel on bir bu. Jesus da e, çok fazla deneme yapıyor.
ne şunu yapalım.
Maç günü kadroyu paylaşıyor. O yüzden e, bizim verdiğimiz özel on birden farklı tercihler de görebiliriz doğal olarak tabii ki.
Biz yükleniyor arkadaşlar. Neyse, ee, devam edelim.
E, son olarak şu nottan da bahsetmemiz gerekiyor.
Bekliyoruz arkadaşlar. Yüklendi.
Muhtemel kadroya başlanmadan önce Samet Akaydın özel bir oyuncu.
E, E yüklendi. Şunlar da çıktı zaten.
Birkaç maç önce burada Adana Demirspor'da forma giyiyordu.
Ama niye bekliyor bilmiyoruz.
Devre arasında Fenerbahçe'ye geldi. Geldikten sonra da formayı sırtına geçirdi. Bu akşam da ilk on birde başlamasını bekliyoruz. O da eski takımına karşı mücadele edecek ki Adana Demirspor'da geldikten ardından Fenerbahçe transfer olmuştu.
Evet, bitmedi. üç dakika olmuş. Neyse, biz gezelim. Evimiz oluyor zaten.
Samet için de oldukça özel bir gün olacağını ifade edelim ve tabii ki muhtemel on birden bahsedelim.
Dikkat ederseniz
Ev sahibi Adana Demirspor'la başlayalım.
şurada kilitli.
Kalede Ertaç forma Girecek, Montella Erteko şans verecek. Defans hattında dörtlü bir dizilis. Sağ bekte Svensson, sol bekte Rodriguez.
Arkadaşlar şöyle.
Stoperde merkezde Semih ikilisinin başlamasını bekliyoruz.
Oteller oluyor ya.
Orta sahada yine sağ tarafta Akintola, sol tarafta En-Nesyri, merkezde Kendi Ndiaye ve ileri uçta da yine Abdülkadir Belhanda'nın sahaya çıkmasını bekliyoruz.
Şöyle zaten gösteriyor. Şu otellerin de buradan gidelim. Bir şey yok ama şu at alalım.
Montella'nın yine dört altı sıfır taktiğiyle bugün sahaya çıkmasını beklediğimizi ifade edelim. Fenerbahçe'nin muhtemel on biri ise şu şekilde: kalede Altay forma giyecek.
At aldım. Atla gidelim. Biraz uzun sürebilir.
Defans hattında dörtlü bir diziliş. Sağ bekte Ferdi, sol bekte Oosterwolde, stoperde Samet, Szalai ikilisi.
Gidiyoruz arkadaşlar. Otele doğru.
Orta sahada ise yine sağ tarafta İrfan, sol tarafta Lincoln, merkezde Arao Zajc ikilisi ve ileri hatta da Fenerbahçe'nin iki orta forveti Valencia ve Batshuayi ile sahaya çıkmasını beklediğimizi
Burası hastane. Burada bilmediğiniz bir şey var.
İnci de belli, ince de belli.
ifade edelim. Fenerbahçe saat altıda otelden ayrılacak, konakladığı otelden ayrılacak ve stadyuma geçecek.
Kainatsız.
O görüntüleri de canlı olarak aktaracağımızı ifade edelim. Yine burada maç heyecanı, maç önü coşkusunu, maç esnası, maç sonrası tüm detayları paylaşmaya devam edeceğimizi belirtelim ve şimdilik Adana'daki
Nasıl bir şey biliyor musunuz? Biliyorum ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
notlarımızı tamamlayıp sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz.
Ahmet, e, galiba sorumuz da olacaktı stüdyodan.
Yanımda da arkadaşım var arkadaşlar. O da video çekiyor.
Evet.
Şimdi ben eğer e, vaktim varsa
Şimdi oturduğum
P U B G Mobile hemen başlayınca dönüyoruz arkadaşlar.
transferle ilgili bir durum var mı Fenerbahçe'de? E, bir haftadan az kaldı. Onu soracaktım. Ahmet Akça'nın da bir sorusu varmış. Önce onu alalım.
Şimdi burada atıyorum.
Ben e, ben de transferle ilgili bir konuyu merak ediyorum ama önce sorum şu sevgili Ahmet.
Evet. Bekliyoruz.
Stüdyoda bir anket yapıyoruz. Adana Demirspor Fenerbahçe maçının sonucu ne olur? Sen de tarafsız bir gözle burada oy kullanırsan çok sevinirim kendi adıma.
Oyun şurada. Şuradan.
Yani hocam ben çok fazla maç öncesi tahmin yarışına girmemeye çalışıyorum.
Buradan.
Çünkü biraz fazla yakından takip ediyoruz.
Dik.
O yüzden kafamıza çok fazla heyecan geliyor.
Hastanemiz oldu zaten.
Ama akşam biraz daha beraberlik ihtimalinin yüksek gözüktüğünü ifade edelim ve iki takımın da savunması çok çok güven vermiyor açıkçası.
Biliyoruz. Hastaneye gidelim.
O yüzden gollü bir karşılaşma bizi bekleyebilir.
Teşekkür ederim Ahmetciğim. Sorum da şu, Valencia'nın attığı dört golden sonra bu hafta yoğun bir şekilde Fenerbahçe'nin forvete ihtiyacı yok konusu gündeme geldi. Fenerbahçe'de hala bir santrafor arayışı var mı?
Yani Haji Wright'la ilgili girişimler oldu. Atletico çok ciddi bir şekilde gelmedi. Fenerbahçe'nin şu anda bir forvet girişiminde olmadığını söyleyebiliriz. Şu detayı hatırlatalım. Joao Pedro ciddi bir sakatlık yaşamıştı ama bir ay içerisinde o da sahaya geri dönecek gibi duruyor.
İnce de belli, ince.
E, Joao Pedro geldiğinde Fenerbahçe'nin olasılıklar var.
Roblox'ta burayı biliyor musun?
Fenerbahçe satmaya yanaşmıyor çok fazla.
Video çekelim de Roblox'ta burayı biliyor musun?
E, Serdar Dursun, Valencia, Batshuayi, Joshua King, o da bugün tekrar
Sen mi video çekiyorsun? Biraz konuş.
Konuşuyorum ya zaten.
kadroda, onu da hatırlatalım. Ve Pedro'ya gidince de
Ama şu an şeyde.